Bugün sizlerle birlikte çok hoşunuza gidecek bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bol ifşalı videoları var arkadaşlar. Bol ifşalı videolar çekeceğiz. Bildiğiniz bol ifşalı videolar çekeceğiz. Twitch fail direkt. Bol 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 ifşalı videolar çekeceğiz. Yüz zaman direkt başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi burada bir videomuz var. Yayınımı unutuyor artık. Unutmuyorum, bilmiyorum. Ama lapa lapa direkt soyunuyor. Direkt soyunuyor. Direkt. Ya burada ne yaptığını bilmiyorum ama direkt lapa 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 soyunuyor abi. Ya bence yayını açık unutuyor ya da direkt soyunmak istiyor ve soyunuyor. Ama burada bir tane böyle bir ablamız var. Tamam mı? Sarışın çağın bir ablamıza benziyor. Bu ablamız da ya yanlışlıkla bilerek bilmiyorum ama bunlar gavur yüzünden bunlar işlemez. Free kick veriyor abi.
You have no idea.
Tabii ki de onlar şey, siz görmeyeceksiniz oraları.
Hold on.
Ban yemek istemiyorum. Direkt what free kick verdi.
And these what I'm wearing.
O free kick verdi. Bütün namazlar bunu kaydetti abi. Orada free kick verdi. Hayırlı uğurlu olsun. Kopyala yapıştır. Her yere sonra yere de git. Şimdi çok hoşunuza gidecek bir video göstereceğim arkadaşlar. Aşırı hoşunuza gidecek. Bakın suratı nasıl geliyor, video çıkacak. Hani bu ablamız Twitch'te canlı yayın yapıyor. Evet, canlı yayın yaptığının farkında. Ama acaba bunu bilerek mi yapıyor? İzleyelim. Şuna bak abi, iki tane 3 kiloluk karpuz. Ya hoşunuza gitti değil mi oğlum, siz var ya az az değilsiniz siz.
I'm gonna do it.
Burada bir tane ablamız direkt sütyenle açmış yayını. Bence o sütyenle olduğu için hani direkt o toplardan, iki tane toplardan diyelim, ben şu an aklıma ciciklerden. Direkt o ciciklerden kazanıyor bence. Bakın izleyelim. Bildiğiniz böyle yayın yapıyor. Ama bir şey var. Ban yiyor abi. Ban yedi. Yayın yapıyor böyle. Bakın bayağı bayağı yapıyor böyle. Çırılçıplak bildiğiniz. Sütyenle yayın yapıyor. Ama banı yedi abi. Keşke ben de kız olsam memelerimi gösterir, izlenme kazanırım. Oh ne güzel. İzlenme demek karı demek. Karı demek izlenme demek. İzlenme demek gacı demek. Gacı demek izlenme demek. Ben de o yüzden bunları çekiyorum. Burada bir tane ablamız var. Bu ablamızın bir yorum mu ne geliyor artık bilmiyorum ama kızıyor ve kalkıyor, kendi götünü şaplaklamaya başlıyor.
I don't have a butt.
Baksanıza bayağı sinirlenmiş. Bak bak bak.
I have a butt.
Bak gösteriyor tutunu ve şak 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 şak.
Butt.
10.000 like'a ben de şaplaklarım götümü.
It's not that big,
Bende de bir göt var yalnız ya.
but it's okay.
Burada bir şak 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 tokatlıyor.
I'm sorry that I was going like this.
Ve sonra I am sorry diyor. Burada da 3 tane ablamız var. Canlı yayında artık ne oluyor bilmiyorum ama 2 3 kız ve 2 kız bir kızın götünü böyle bir kontrol ediyor. Ya evde dolu şimdi anam babam duyacak var ya, odaya bir girecekler, sen ne çekiyorsun lan, ne izliyorsun lan diye bir koyacaklar o kadar bir yumruğu babam bana, annem bana. Annemizden bir terlik atar var ya. Üf. Sözlüsündeki nişancı Fethi var ya, ondan daha iyi nişancıdır, bakın bu kadar diyorum.
Şarkı güzelmiş. Ben var ya kesin zaten telif yiyeceğim bundan. Burada bir ablamız var, bildiğiniz direkt şey yapıyor. Dans ediyor. Tabii bunu neden yapıyor? Bunu bir insan neden yapsın? İzlenme. Sponsorluk ve artı para. Yasin paracıklar. Yasin paracıklar. Oh. Hep bunlar yüzünden abi. İnsanlar var ya. Baksana nasıl zıplatıyor. Bu yayınımızda da bir abimiz bir ablamız yayın açıyor ve abimizin yaptığına bakın. Sarılıyor. Ama suratı ifadesine bakar mısın abi, nasıl mutlu. Yayın bittikten sonra diyor. Bak bak bak, ağza bak, ağza bak. Yapıyor böyle, ağzı sulandı abi tabii yayın bittikten sonra. Ya ya. Bakın nasıl mutlu. Tabii kız saf. Tabii göğe amına koyayım. Ama lavuk nasıl oradan şey yapıyor. Hop be, bayağı sarılıyor ama çocuğun tipe bakar mısın? Hala çocuğun suratından pişlik akıyor. Hop yayını kapatmadan gidiyorlar. Bak o ibne bak, ibne bak. Piçe bak ya, nasıl piçe bak ya abi, nasıl ya sen neden üzüyorsun ki burada şimdi? Şimdi size Twitch olaraktan azıcık Türk gösterelim diyeceksiniz, bir saattir meme gösteriyor, sen niye prim yaptın? Hadi lan size Türk gösteriyorum. Berkcan Güven geçen yayın yapıyor ve yayında yanlışlıkla geçmişini gösteriyor.
Asker var birkaç sevenin yolunu bekler.
Ne gösteriyor biliyor musunuz?
Ben bunu seviyorum.
Şimdi geliyor. Bakın. Birkaç video izliyor.
Bunun beat'i bir tık böyle bir var bir yok.
Diyor ki size bir şey göstereceğim diyor, birazdan geliyor.
Benzeşiyor. Şu.
Bakın. Hop bunun bir tık benzeşiyor diyor ve yanlışlıkla. Tabi yazarken şeye bakmıyor, klavyeye yazıyor. Ve en son orada fark ediyor. Şu an baktı. Şu an baktı. Gördü. Ulan dedi yarrağı yedik amına koyayım.
Ya of ya, yukarıda çıkan şeye bak ya. Allah kahretsin bu bilgisayarı.
Ve direkt suçu bilgisayar atıyor. Suç bilgisayarda değil abi. Suç sende. Geçmişini neden temizlemezsin ki? Arkadaşlar o 1-2 yazmayla orada hemen çıkmaz. Oraya bayağı bir girmeniz lazım ki o Google'da hemen öyle çıksın. Ulan Berkcan Güven. Ulan Berkcan Güven. Sen de az değilsin ya.
Of!
Ve Berkcan Güven çıldırıyor. Ama koyar mı koymaz. Burada da Twitch'te de Evonmos arkadaşlar. Evonmos mu? Evonmos nasıl okunuyor bilmiyorum. Evonmos. Evonmos yayında arkadaşıyla doğruluk cesaret oynuyor ve öpüşüyorlar. Hemen ileri alayım, fazla uzatmayacağım. Bakın. Yaklaşıyorlar. Bakıyorlar. Doğru cesaretlik oynuyorlar.
Okay. Give me your hand. And then
Bak. Hazırlanıyorlar. Onun elini öpüyor ama bence sayılmaz. Öpecek arkadaşlar, öpecek, öpüyor. Geliyor, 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 az kaldı.
okay.
Yani bayağı yapıyor böyle vakumluyor bildiğin abi. Ben doğru ne yaparsın ama diye böyle vakumluyor. Odaya babam girecek diye çok korkuyorum var ya, ölümü sikecek. Bak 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 yaparsın ama vakumluyor direkt, ulan mikrofon da var ya. Sırılsıklam oldu. Hadi oradan. Bir tane de ablamız var Twitch'te striptiz dansı yapıyor ve striptiz dansında size gelip gelebilecek bütün ifşalar denk geliyor. Ben bu şarkılardan var ya kesin telif yiyeceğim. Ve görebildiğiniz gibi bayağı buradan bir güzel görüntüler çıkıyor. Gördüğünüz gibi buradan ne kadar ifşa olabilir ki? Şimdi size kendi müzisyenin ifşasını göstereceğim. Kendi müzisyenin ifşası, bunu var ya efsane bir ifşa ama bakın efsane. Kendi müzisyenin ifşası geliyor. 1, 2, 3.
Look, I just flipped the switch. I don't know.
Kendi müzisyen ilik misin be? İlik misin be? Yanmayalım mı be? Yanmayalım mı Doğukan? He? Doğukan da kafayı bozdu mülece. Doğukan yanmayalım mı? Tamam yanalım. Tekrar izleyelim abi, tekrar izleyelim. Kendi müzisyen yengem bize video atıyor. Böyle bir video bu akım bayağı son zamanlar bayağı akım oldu, bayağı ünlü oldu. Ve kendi müzisyen de yengem bize sevgilisiyle bu akıma uymuş, izleyelim. Bakın. Geliyor.
Look, I just flipped the switch.
Hop. Hop hop.
I don't know nobody else. Look, I just flipped the switch.
Ya kendine müzisyen. Kendine müzisyen. İlik misin be adam? Şimdi burada bir tane yanımızda ablamız yayın yaparken arkadan sevgilisi mi abisi mi kardeşim bilmiyorum, bence sevgilisidir. Boxer'la geliyor. Direkt boxer'la geliyor. Hiç dinlemiyor. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Bak bak boxer'la geldi. Bak boxer'la geldi. Ve hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorlar.
Tell him.
Kalkıyor konuşuyorlar falan böyle. Ve devam. <laughs> Yalnız fark ettiniz mi kız lavuğun götüne bakıyor. Şuna bak be. Aa, ama. Evet arkadaşlar, isterseniz bunun ikinci bölümü gelecek. İkinci bölümü daha fena olacak. Kesinlikle daha fena. Hani bildiğiniz YouTube'u YouTube Hub'a çevireceğiz arkadaşlar. YouTube'u YouTube Hub'a çevireceğim arkadaşlar. Bildiğiniz daha fena ifşalar gelecek. İsterseniz beğenirsiniz, ikinci bölümü gelebilir. Sağ altına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün özellikle ifşalara baktık. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay.